Otele bak ha. Otel otel değil, et pazarı.
Tamam baba, kalmaya gelmedik, gideriz şimdi. Selamünaleyküm birader. Biz şeye baktık.
Evet.
Neydi adı bunun ya?
Dur şuraya yazdım da. Adriana, Tanya, Perestokavya.
Baba bırakmadın, ne güzel halledecektim ya.
Hadi oradan halledermiş. 3 tane zebella gibi herif. Neyi hallediysen?
Ne yapacağız peki?
Abi.
Ne?
Sizin aradığınız Tanya Andriana Prestokovya mı?
Maşallah hepiniz Rusça'ya sökmüşsünüz.
He, onu arayık.
Ben biliyorum Tanya'nın nerede olduğunu. Bu saatte kulüptedir o.
Ne kulübü be?
Pavyondan bahsediyor baba. Bu kulüp nerede? Sende nakit var mı baba?
Var.
Sokak ortasında pazarlık var amirim.
Anlaşıldı 33-40 şüphelileri takip edin.
Baş üstüne.
Koskoca şirket yaptık üstüne. Hala yanına para almayız. Ha.
Çekmeyi unutmuşum baba, hallederiz sonra ya.
Vay be, amcama bak. Yaş 70 ama iş bitmemiş maşallah.
Helal amcama.
La havle.
Ali, hatırlat şuraya. Maho çıkınca bir güzel döveceğim hayvan oğlu hayvanı.
Olur baba, benden fırsat bulursan döversin. Şu hale bak ya. Bir gören olsa rezil olacağız yemin ediyorum.
Selam. Böyle geçelim mi?
Hadi geç kızım sen, hadi geç. Ali fazla oyalanmayak. Sor kime soracaksa bir an evvel kaçak, ter bastı.
Tamam baba. Birader bir baksana.
Buyurun.
Kardeş biz Tanya'yı arıyoruz.
Tanya'yı herkes arar da bu aralar bulamazsınız. Fazla sormayın.
Vallahi. Lan oğlum sizi bana parayla mı verdiler lan? Sabahtan beri muhatap olmadı, kalmadı.
Ali dur.
Ha? Nerede lan Tanya?
Dur lan
Oğlum burada. Dur lan.
Bıraksana dur ya dur, yok bir şey.
Bırak tamam bırak.
Yok bir şey, konuşuyor.
Kimse kıpırdamasın, herkes kimliklerini çıkarsın.
Ha? Oh be.
Gel böyle.
Tamam kardeşim bırak, bir şey yok.
Sesini konuşma.
Ya kardeşim bizim durumumuz farklı. Biz arkadaşın karısına bakmaya geldik buraya.
Konuşma. Kes sesini.
Ya arkadaşlar. Ya kılığımıza kıyafetimize baksana, bizim ne işimiz olabilir burada?
Biz buradan kimleri almadık dayı, senin de almasını biliriz.
Ne oluyor burada?
Oo ağam siz de mi buradasınız?
Amirim gözünü seveyim sen anlat bari.
Amirim biz Maho'nun karısını aramaya geldik.
Sokak ortasında pazarlık yaparken görüntülenmişsiniz.
Ne pazarlığı?
Amirim siz bizim durumumuzu bilirsiniz. Yani fazla uzatmasak olmaz mı?
Kusura bakmayın, herkese neyse size de o. Alın bu ikisini de. Hadi yürü.
Ulan Maho.
Ulan Maho, ben senin ananı avradını, sülale, soyunu, sopunu, yedi ceddini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.